Şimdi efendim sizi uluslararası bir koşu yarışmasına götüreceğiz. Rüzgar gibi koşan yarışmacılar parkuru on bir nokta elli sekiz saniyede tamamladılar ama parkuru onların tam iki katı sürede sallana sallana tamamlayan bir yarışmacı daha vardı. Aşırı kilolarıyla dikkati çeken o koşucunun bir atlet olmadığı, torpili olduğu için yarışmaya gönderildiği de ortaya çıkınca temsil ettiği ülkede karıştı tabii.
Heyecan doruktaydı, nefesler tutuldu ve yarış başladı. Her şeylerini ortaya koyan yarışmacılar rüzgar gibi koşarken bu yarışmacının hantallığı hemen dikkat çekti. O yarışmacı Somali Atletizm Federasyonu Başkanı'nın yeğeni çıkınca ülke karıştı. Başkan Dahir görevden alındı. Çin'in Chengdu kentinde düzenlenen FISU Dünya Üniversite Oyunları'nda yüz metre yarışında Somali'yi temsil eden yarışmacı yirmi yaşındaki Nasra Abukar Ali dünyanın gündemine oturdu. Fazla kilosu ve hazırlıksız olması nedeniyle koşmakta güçlük çeken yarışmacı temsil ettiği ülkede de tepkileri üzerine çekti. yüz metre elemelerinde birinci yarışmacı parkuru on bir nokta elli sekiz saniyede tamamlarken Somalili yarışmacı Nasra Abukar Ali iki katı bir farkla yarışmayı yirmi bir nokta seksen bir saniyede tamamlayabildi. Üstelik buna rağmen çok rahattı. Yarışı tüm yarışmacıların arkasında zar zor bitiren Ali, tepkilerin hedefi olurken o görüntüler dünyada sosyal medya platformlarında alay konusu oldu. Gündem olan olayın ardından Somali Gençlik ve Spor Bakanlığı da harekete geçti. Yarışmaya torpil yapıp yeğenini gönderdiği öğrenilen Atletizm Federasyonu Başkanı Kadiju Dahir görevden alındı. Hakkında görevi kötüye kullanmak ve ulusu karalamak suçlarından soruşturma başlatıldı.